Merhaba genç kızlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere genç yaşta harika görünmenizi sağlayacak, herkesin bayılacağı güzellik sırlarını paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. Birinci cilt bakımı. İlk olarak cildimize iyi bakmak çok önemli. Her sabah ve akşam cildinizi temizlemeyi ihmal etmeyin. Hafif bir temizleyici ve cilt tipinize uygun bir nemlendirici kullanarak cildinizin sağlıklı kalmasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca haftada bir kez peeling yaparak ölü derilerden kurtulabilirsiniz. İkinci nemlendirici kullanımı, cildinizin ihtiyacı olan nemi alması için düzenli olarak nemlendirici kullanmalısınız. Özellikle yaz aylarında cildinizin güneşten korunması için S P F içeren nemlendiriciler tercih edebilirsiniz. Üçüncü doğal maskeler, doğal ürünlerle evde yapabileceğiniz maskeler cildiniz için harikalar yaratabilir. Örneğin bal ve yoğurt maskesi cildinizi nemlendirir ve parlatır. Haftada bir kez bu tür doğal maskeler uygulayarak cildinizin daha canlı görünmesini sağlayabilirsiniz. Dördüncü saç bakımı. Saçlarınızın sağlıklı ve parlak görünmesi için düzenli olarak saç bakım ürünleri kullanın. Haftada bir kez saç maskesi uygulayarak saçlarınıza derinlemesine bakım yapabilirsiniz. Ayrıca saç tipinize uygun şampuan ve saç kremi kullanmayı unutmayın. Beşinci dengeli beslenme. Güzelliğin sırrı sadece dıştan yapılan bakımlarla sınırlı değil, sağlıklı bir cilt ve saç için dengeli beslenmek çok önemli. Bol su içerek cildinizi nemlendirebilir, vitamin ve mineraller açısından zengin gıdalar tüketerek cildinizin ve saçlarınızın sağlıklı kalmasını sağlayabilirsiniz. Bu güzellik sırlarını hayatınıza dahil ederek genç yaşta sağlıklı ve güzel bir cilde sahip olabilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.